Bu bölümde mimari çizimin programa tanıtılması işlemini gerçekleştireceğiz. Öncelikle yeni proje diyerek projemize bir isim veriyoruz. Projemizin isminde Türkçe karakter olan I, Ü, Ö, Ç gibi harfleri kullanmıyoruz. İsmi yazdıktan sonra kaydete tıklıyoruz ve proje çalışma sayfamız karşımıza açılıyor. Yapmamız gereken bize gelen mimari çizimi buraya aktarmak. İlk olarak mimari çizimimizi kopyalayarak proje klasörümüzün içerisine alacağız. Program klasörünün içerisinde C A L C isimli klasör projelerimizin biriktirildiği klasördür. Proje klasörümüzün içerisine mimari çizimimizi bırakıyoruz. Ardından çizim ekranına dönerek dosya menüsünden aç diyoruz ve mimari çizimimizi açıyoruz. Mimari çizimde ilk önce kontrol etmemiz gereken metre bazında çizilmiş olmasıdır. Örneğin duvar kalınlığı metre bazında sıfır nokta iki birimdir. Bunu kontrol etmek için duvar kalınlığını ölçüyorum. sıfır nokta iki olduğunu görüyorum. Eğer bu çizim kontrolümüz sonucunda sıfır nokta iki değil de yirmi, iki yüz gibi bir değer olsaydı ölçekle diyerek bu çizimi küçültecektik ve o şekilde çalışmaya başlayacaktık. Bu haliyle çalışmaya başlayabiliriz. İlk olarak komut satırına W blok yazıyoruz ve bize gelen çizimi blok haline getiriyoruz. Çünkü programımız çizgisel olarak bir referans çizim, bir mimari çizim istemiyor. İlk olarak nokta seç diyoruz ve bütün katlarda ortak olacak noktayı seçiyoruz. Bu noktaya tıkladıktan sonra nesne seç diyerek katın tamamını seçiyoruz. Enter'a bastığımızda yine aynı pencere karşımıza gelecek ve dosyanın ismini vereceğiz. Dosyamızın ismi biz neyi uygun görüyorsak o olabilir. İsmi yazdıktan sonra kaydete tıklıyoruz ve tamam diyoruz. Bu kat için bloklama işlemimiz gerçekleşti. Bu işlemi birbirinden farklı olan tüm katlar için yapacağız. Ancak normal kat diye tabir edilen benzer katlarda bloklama işlemini sadece birine yapmamız yeterlidir. Tekrar komutu çalıştırıyoruz. Nokta seç diyerek diğer katın aynı noktasına tıklıyoruz. Nesne seç diyerek katın tamamını seçiyoruz ve tekrar bloğumuza isim veriyoruz.
Bloklama işleminin sonrasında artık proje çalışma sayfamıza geçebiliriz. Mimari çizimimizi kapatıyoruz. Proje sayfamıza geri dönüyoruz. AutoB L D'den mimari belirle diyerek katlarımızı üst üste getireceğiz. Kat numarası programda her zaman bir ile başlıyor. Burası sizin bodrum katınız olabilir. Yani kotuna eksi kot ya da yüksek kotları girebilirsiniz. İsim olarak uygun gördüğünüz ismi girebilirsiniz. Dosyadan da ilgili katın bloğunu seçip aç diyoruz. Yenileye tıkladığımızda katımız ekrana geliyor. Kat iki kotunu giriyoruz. İlgili katın ismini giriyoruz. Dosyadan da ilgili katı seçiyoruz. Şimdi aynı bloğu tekrar kullanacağız. Dosyadan yine aynı bloğu seçerek yenile dediğimizde aynı katı çağırabiliyoruz. Bütün katları kodlarını da tanımladıktan sonra tamam diyerek pencereyi kapatıyoruz. Ve çizim ekranında tüm binayı üç boyutlu göster dediğimizde bütün katların üst üste geldiğini görebiliriz. Artık projemizde çalışmaya başlayabiliriz.